Enflasyon iki bin bir Ocağı'ndan <clears throat> Ekim ayına enflasyonu en son iki bin yirmi iki, yani acıklı bir durum tabii. Eğriyi görüyorsunuz. Yani başardık, tek haneye indirdik. iki bin beş ortalarında yüzde yediye sekize indirdik. Tekrar tırnak içinde başardık seksen beş. Ne sakıncası var enflasyonun? Ne, hepimiz görüyoruz. Bir e, özellikle iş yapanlar fiyatlamada falan sorun çekiyorlar ama esas dar gelirli açısından bir sorun. Mesela asgari ücretli açısından bakın. Bu Ocak ayında net asgari ücrete bir deyin. Daha doğrusu Ocak ayındaki net asgari ücreti alın. İşte kaç liraydı? beş bin dört yüz küsür lira net. Onu e, gıda fiyat endeksine bölün. İstanbul Ticaret Odası'nın gıda fiyat endeksine. Dolayısıyla şeyi gösteriyor. Böldüğünüz zaman ona bir deyin. Ocak ayında kaç gıda mal sepeti alıyor yani? İşte iki kilo peynir, otuz tane ekmek, on tane yoğurt falan böyle bir sepet düşünün. İşte dolmuş parası falan. Ondan ne kadar tüketebiliyor? Ocak ayındakine bir tüketiyorsa enflasyon nedeniyle Haziran ayına gel-, gelinde o sepetin e, dörtte biri boşalmış. Yani daha az peynir, daha az ekmek, e, daha az yoğurt, daha az süt. Enflasyon böyle bir bela. Sonra asgari ücrete zam yap-, yaptık Temmuz ayında. Şimdi Aralık ayında son iki ay enflasyon çok yüksek ol, gelmese bile yine o sepetin e, dörtte biri gidecek. Enflasyon bir vergi. Kimden vergi? Daha çok e, düşük ücretten alınan vergi, emekten alınan vergi, işsizlikten alınan vergi. Enflasyon bir bela. Yani enflasyonu küçümsememek lazım. E, konuya yakın olmayanlar varsa enflasyon açısından da Türkiye ne yazık ki rekor G yirmi içinde e, biz varız, Arjantin var bizden bir puan düşük. Geriye kalan en yüksek enflasyon yüzde on falan. Bizimki yüzde seksen beş, Arjantin'inki yüzde seksen üç. Onların başı hiç beladan kurtulmaz. Bizimki de yüzde on. Dolayısıyla temel sorunlar, kısa vadeli temel sorunlar. Bir tanesi yüksek enflasyon. Bununla ilişki, ilişkili olarak enflasyonu yaratan nedenlerden bir tanesi olarak bu e, risk primi yüksek. Bunu geçiyorum. E, şu anda altı yüz. Risk primi şu önemi var. Dolar cinsinden yurt dışından borçlandığınız zaman normal Amerikan hazinesinin borçlandığı faizin üzerine yüzde iki diyelim, yüzde üç diyelim, biz altı puan daha veriyoruz. Tefeci faiz veriyoruz. Tamam. Hazine bizim yurt dışından borçlanırsa yüzde on dolar faiziyle borçlanıyor şu anda. Amerikan hazinesi yüzde üçle borçlanabiliyor. Bu tefeci faiz. Niye? İşte riskimiz yüksek. Neden yüksek? Onlar biraz soru cevaba kalacak. Bunu geçiyorum.
Peki bir başka sorun ne demek? Riskimiz yüksek, enflasyon yüksek. Bir diğer sorun, öyle bir ortam yarattık ki e, kurdaki bir sene önce müthiş artıştan korktuk. Karar üzerine karar almaya başladık. Kur korumalı mevduat çıkardık. Ondan sonra bankalara, işte şirk, bazı şirketlere kredi açmaya dedik. Onlar kredi almaya gitmesin dedik. Döviz almasınlar, pardon. E, sadece esnafa, ihracatçıya kredi açalım, her yere gitmesin dedik. Geldiğimiz noktada kredi hacminde daralma var. Reel olarak, yani enflasyondan arındırılmış olarak bakarsanız baş aşağı gidiyor. Hem mavi hem kırmızı. Bunun ne önemi var? E, ekonomik çarklarını döndüren şey kredi. Yani kredinin azalıyor olması demek, ekonomi çarklarının daha az dönüyor olması demek. E, risk önemli demiştim. Ne önemi var? Çünkü riskiniz yüksekse faiz de yüksek oluyor, döviz kuru da yüksek oluyor. Bu mesela iki bin on sekiz e, Trump'ın attığı sevimsiz tweetler sırasında bizim doların sıçramasını ve riskimizin sıçramasını o dönemi gösteriyor. Ya da bizim Merkez Bankası'nın iki bin yirmi birinde faiz indirmeye başlamasıyla e, yine bu C D S denilen e, kırmızı riskimizin sıçramasını gösteriyor. Risk sıçrayınca kur sıçrıyor. Bunları niye gösteriyorum? Şu nedenle gösteriyorum. Şu andaki ortam garip bir ortam ekonomik açıdan. Sürdürülebilir bir ortam değil. Merkez Bankası faizi yüzde dokuz, enflasyon yüzde seksen beş. Türk lirası faizi yüzde dokuz, Amerika'dan borçlan, dünyadan borçlanmaya kalktığınız zaman dolar cinsinden yüzde on faiz ödüyorsunuz. Bu olacak iş değil. Risk e, altı yüz puan, çok yüksek. Kredi hacmi daralıyor. Bunların hiçbirisi birbiriyle tutarlı değil. Bu sürdürülemez bir durum. Ama her sürdürülemez durum bir süre sürdürülebilir. Bir şeyler yaparsınız, oradan para gelir, buradan para gelir falan. Bilimsel olarak şeyi bilmiyoruz. Yani sürdürülemez durumu saptayabiliyoruz. Ama ne zaman kırılacak bu iş, ne zaman kırılır onu bilmiyoruz. O, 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 onu bilmek mümkün değil. Sürdürülemez olduğunu biliyoruz. Peki ne yapmalı? Vaktim var mı? Vaktim varsa devam edeyim beş dakika daha.
Evet.
Yoksa soru cevaba bırakayım.
Ve beş dakika daha devam et, sonra Mehmet Bey.
Tamam. Ee, ne yapılabilir? Ee, nasıl çıkılabilir buradan? Ee, ya bu <clears throat> bir e, beş ya uzun süredir e, bu soru katıldığım programlarda falan, işte televizyon programında bilmem nerede karşıma çıkıyor. Şöyle cevap veriyordum. E, iki bin bir kriziyle karşılaştırıyordum. Ben iki bin bir krizinde Merkez Bankası Başkan Yardımcısıydım. iki bin bir krizinden sonra atandım. Böyle beş yıl görev yaptım. E, ya enflasyonun yüzde yetmişten altıya kadar düştüğü dönemde oradaydım. Yani ben yapmadım tabii de yani hep beraber o güçlü bir program vardı. Ama o dönemin koşulları çok zorluydu. Çünkü bankacılık sektörü batık haldeydi.
Bir, özellikle kamu bankaları. İki, devletin e, borcu çok yüksekti milli geliri oranla. Üç, bu borcun çok büyük bir kısmı döviz cinsinden. Başka sorunlar da vardı ama bu iki temel sorun çok şeydi, ciddiydi. Şimdi bir üç ay öncesine kadar falan ben bunu anlatıyorum. Diyorum ki ya şimdi bakıyoruz ya bankacılık sektörü şimdi iyi. O zamanki gibi değil. Bir, iki, devletin borcu o kadar yüksek değil. Tamam yine yarısı döviz cinsinden o kötü ama o zamanki kadar yüksek değil. O zaman yaptıysak şimdi niye yapmayalım? Tamam. Ama son üç aydır bu üst üste alınan kararlar bankaların durumunu biraz şey yapıyor. Yani faiz artışlarına karşı biraz duyarlı hale getiriyor. Ama hala yapılabilir. Farklı olan ne şimdi? E, farklı olan ekonomi dışındaki alanlarda. Hukuk sistemi. Yani o zaman da çok şahane bir hukuk sistemi yoktu ama hiç bu kadar herhalde bilmiyorum. Sizin alanınıza girmiyorum ama bu hale gelmemişti bir. İkincisi işte dış politikada sorunlar şimdi düzeltilmeye çalışılıyor falan. Ee, ihale yasası mesela iki bin birden sonra iki yüz elli kez falan değişti. Tamam mı? Çok önemli bir şey. Şimdi demek ki e, ekonomi dışındaki alanlarda rahat yapılabilecek şeyler var. Yani hukuk sisteminde yapılabilecek düzeltmeler, e, ihale yasasının tekrar eski hale gelmesi, Merkez Bankası'nın tekrar bağımsız yapılması, e, B D D K'nın tekrar bağımsız kılınması, e, bunlar yapısal reformlar ve e, zor değil, hukuk kısmını bilmem, Mehmet Bey daha zor olduğunu söyleyecektir. Bunları yapabilirsek e, ciddi bir ekonomi programıyla birlikte riski düşürmek mümkün. Yani şu altı yüz baz puan olan riski düşürmek mümkün. O düştüğü zaman döviz kurunun düştüğünü göreceğiz. Yaşadık biz bunları iki bin ikide, iki bin üçte. Ha? E, Meksika Merkez Bankası bize uyarmıştı. İhracatçılar gelecek, Merkez Bankası'nın önünde nümayiş yapacaklar, sizi suçlayacaklar. Değerli kur, dolar şey kuru arttırın bilmem ne falan diye. O zaman hayal gibi geliyordu ama oluyor. Riski düşürebilirseniz oluyor. Demek ki bu yapısal reformların yanına biz bir e, gelir garantilerini kaldırabilirsek, çözebilirsek, gelir garantisi, köprü geçişleri vesaire, maliye politikasını rahatlatabiliriz. Orada alan açabilirsek onlarla daha bu yoksullukla mücadelede kullanabiliriz. Bankacılık düzenlemede işler daha kolay. iki bin bir ile karşılaştırıldığında orada da yapılacak bazı şeyler var. Bankaların şeffaf röntgenini çekmek gerekiyor. Üç, Merkez Bankası'nda yapılacak iş biraz kozmetik. Merkez Bankası'nı tekrar bağımsız kılacaksınız. Bir iki yasal, bir iki yasada bir iki değişiklik yapmak gerekiyor. Merkez Bankası sadece enflasyona odaklanacak. Dört, ihale yasasını tekrar değiştireceksiniz. İhaleler herkese açık hale gelecek. Bütün e, bütün bunları e, bütün bunları yapılabilirse e, Ben e, bu işin içinden Türkiye'nin rahatlıkla çıkabileceğini düşünüyorum. Öyle yani çok uzun süreceğini sanmıyorum. Çünkü unutmayın e, iki bin bir sonunda enflasyon yüzde yetmiş ikiye çıkmıştı. Bir yılda yüzde otuz beşe indirdik biz bunu. yüzde yirmi dokuza indirdik bir yıl sonunda. Aynı dönem ekonomi yüzde altı büyüdü vesaire. Ee, yani dolayısıyla olabilir, yapılabilir.